Merhaba arkadaşlar, bir teorem ispat yapmaya çalışacağız sizlerle beraber. Teoremimizi okuyaraktan başlayalım. Sikloidin denklemini ilk başta tanıtalım. Xt eşittir a çarpı t eksi sinüs t ile veriliyor. X parametreniz. Y'deki değişiklik ise a çarpı 1 eksi cos t ile veriliyor. A dediğiniz sıfırdan büyük bir sayı, t dediğinizde sıfır sonsuz arasında dolanan bir parametre olmak üzere. Bu şekilde sikloid adını veriyoruz ya da cycloid de deniliyor. Cycloid şeklini oluşturan çemberin, yani şuradaki kırmızıyla çizilen çemberin herhangi bir noktasından çizilen teğetin buradaki en üst noktadan geçtiğini, yani bu sepeden geçtiğini, normalin ise en alttan geçtiğini ispatlamamızı istiyor bizden. Şimdi buradaki en üst ve en alt nokta dediğimiz şey şöyle. Şimdi buradaki 2A'ya varır. Çünkü benim buradaki merkezim her zaman için AT virgül A'da olmuş olur. A'yı da şuradan dolayı parametreye katıyorum AT olarak. Benim buradaki çemberim her zaman hareket halinde. Bu çemberin hareketine bağlı olarak zaten bu şekil oluşuyor. Sonunda bu böyle devam ede ede gidecek zaten. Bunu anlatmak adına böyle bir şeyden bahsettik. Şimdi bu cycloid'in gerçekten de bu dediğimiz denklemleri sağladığını görmek istiyorum. Şimdi bunu ispatlamak adına ilk başta şunu hatırlatalım. Bir noktası bilinen ve parametrik denklemi verilen bir fonksiyonun nasıl teğet doğrusunun denklemini yazıyorduk. Şimdi y eşittir fx fonksiyonu verilirse bir fonksiyon veriliyor ve bir p noktası verilsin. Buradaki p dediğimiz a virgül b'lerden oluşmak üzere. P noktası f üzerinde olsun. Şimdi bu durumda P noktasından P'den geçen teğetin denklemi, fonksiyon üzerindeki bir noktadan geçen teğet denklemimiz şu şekildedir. Şu fonksiyonun getirip bir türevini alacağız. Burada df bölü dt diyeceğim ya da bunu dy bölü dt ile de gösterebilirim. Dx olacak. Hatalı söyledim, kusura bakmayın. X'e göre türev alırım. O noktadaki değerine bakarım ya da bu bizim alıştığımız anlamıyla x eşittir a'da bakıyorduk. F türev a'ya eşit olacak. Peki bunun denklemi için bu eğim, bir eğimi bilinen noktayı nasıl yazabiliyordum? Y eksi y0, x eksi x0 benim için eğim de hatırlarsak. Burada benim eğimim f türev a dediğim şey. O zaman burası y eksi b bölü x eksi a f türev a'ya eşit olmaz mı? Yani y eksi b dediğim şey f türev a çarpı x eksi a formatında olur. Yani bunu şöyle de yazabilir miyiz? Y eksi y'yi diğer tarafa atalım. B artı şöyle yazılabilecek o zaman. F türev gördüğüm yere de şöyle bir şey yazsam daha genel olduğu anlaşılsın diye. Dy bölü dx'in x eşittir a konumundaki hali çarpı x eksi a şeklinde buradan geçen teğetin denklemi oluyor burası. Bu teğetin denklemi.
Peki normalinki ne? Şimdi normalle teğet birbirlerine dik. İki şey birbirlerine dikse eğimleri ne olacak? M normal dediğim şey 1 bölü M teğet olacak. Eksi 1 bölü M teğet olacak. O zaman normal denklemimiz nasıl olacak? Şu formatta olmaz mı? Y eşittir B çarpı dx bölü dt şeklinde dy olacak burası. Burası artı. Şurada bir eksi olacak. Eksi 1 geldiği için. Onu da şöyle yapalım. Eksi olarak başa alalım. Hatalı söylemeyelim. Burası eksi. Ne durumunda yine x eşittir a'dayken x eksi a şeklinde olacak. Şimdi ben bu bilgileri nasıl kullanabilirim? Bende parametrik eşitlikler var. Yani şunu biliyorum. Xt dediğim şey benim için a çarpı t eksi sinüs t. Ben bunun türevini alsam, x t'ye göre türev alacağım burada. Dx bölü dt dediğim şey nasıl olacak? A sabit bir sayı olduğu için normal davranacak. T'nin türevi 1, sinüs t'nin türevi kosinüs t şeklinde davranacak. Peki yt için ne söyleyebiliriz? Burası a çarpı 1 eksi kosinüs t şeklindeydi. O zaman dy bölü dt dediğimiz şey a çarpı 1'in türevi 0 eksi kosinüsünki sinüs t diye çıkar. Yani buradan bunu elde etmiş olduk. Peki şöyle bir şey yapsam dx bölü dt var elimde. İlk başta dy bölü dt'ye böleyim. Şöyle yapalım. Dy bölü dt bölü dx bölü dt yaptığım zaman ters çevir çarp muhabbeti gerçekten burada da var. Burası benim için dt bölü dx haline alır. Yani buradan ben dy bölü dx'i elde ederim. Burası benim için ne olur? Burası gerçekten eğimi verir teğet için. Peki ben burada bunu yaptığım zaman eğim teğet demiştim buna. Düzenlemem gerekir. Yani gerçekten birbirlerine bölmem gerekir. O zaman burası nasıl bir hal alacak? A sinüs t bölü a çarpı 1 eksi kosinüs t olduğuna göre buradaki eğim t noktasına bağlı bir fonksiyon haline geldi. Buradan sinüs t bölü 1 eksi kosinüs t olduğunu söyleyebileceğiz eğimin. Şimdi ben P noktamı bir yerde sabitlemem gerekiyor. P noktam şöyle olsun. X T demeyelim de XK diyelim. XK virgül YK'dan geçsin. Bu şekilde bir nokta olsun. Yani T eşittir K iken P noktası elde edilir. Noktası elde edilir. Şimdi bu durumda P dediğimiz şeyin neye denk olduğuna bakalım. XK dediğimiz şeyin ne olacak o zaman? A çarpı K eksi sinüs K virgül A çarpı 1 eksi kosinüs K şeklinde bulabiliriz. Şimdi ben burada x noktamın ne olduğunu buldum. Peki benim bu noktadaki teğetimin eğimi neye eşit olur? O zaman şöyle yazalım mı? Teğetin eğimi Şuna eşit olacak. Dy bölü dx t eşittir k noktasındayken ki haline denk gelir. O zaman burası da benim için neye eşit olur? Sinüs k bölü 1 eksi kosinüs k şeklindedir. Bu noktadan geçen teğetin eğimi. Şimdi noktayı biliyorum. Noktam ne şeklinde? Burası benim için x0 gibi davranıyor. Burası da benim için y0 gibi davranıyor. O zaman teğetin denklemi ne olacak bizim için? Teğetin denklemi aşağıdakidir. Şöyle olur. Y eksi y0'da hatırlıyorsanız y eksi a çarpı 1 eksi kosinüs k şeklinde eğimle çarpıyordum, onu da hatırlıyorsanız. Burası ne olacak? Sinüs k bölü 1 eksi kosinüs k x eksi neydi burası? X0 yani a çarpı k eksi sinüs k şeklinde olmaz mı buradan da bakarsak? Yani düzenlemeler yaparsak burası bizim için şöyle bir hal alıyor. Sinüs k bölü 1 eksi kosinüs k x eksi a çarpı k sinüs k burası böyle artı a çarpı 1 eksi kosinüs k şeklinde olmuş olacak. Normalin denk buna getirip bir ad verelim. Buna bir denklem adını verelim ya da yıldız diyelim. Yıldız demek daha mantıklı şu an için. Yıldız denklemi dedik. Peki normal denklemimiz nasıl olacak? Bunun 1 bölüsünü alacağız değil mi? Eksi 1 bölüsünü alacağız. Yani burası y eşittir kosinüs k eksi 1. Eksiyi direkt içine attım şu an. Sinüs k x eksi a çarpı k eksi sinüs k artı a çarpı 1 eksi kosinüs k şeklinde. Buraya da ne ad verelim? 2 yıldız adını verelim. Burası da bizim için 2 yıldız denklemi olsun. Şu an teğet ve normal doğrularının denklemini elde ettim. Benim görmek istediğim şey ne? Buradaki teğet noktasının, teğet denkleminin A virgül T0'dan geçtiğini görmek istiyorum. Normal için pardon. Teğet içinse AT virgül 2A'dan geçtiğini görelim. Şimdi amacım neymiş? Teğetin Q eşittir. Q'yu ne olarak tanımlamışız? AT virgül 2A olduğunu görelim. Bunu yapmak için ne yapmam gerekiyor? Y noktasının 2A'dan geçtiğini göstermem yeterli. X eşittir AT olduğu zaman. Buradaki AT dediğim şey ne olacak peki? AK şeklinde olacak. Çünkü benim noktam burada K'ya bağlıydı. O zaman X eşittir AK iken yıldızda inceleme yapalım. Yıldızda Bakalım. Eğer ki y'yi gerçekten 2a buluyorsak teğetim oradan geçiyor demektir. Yani şöyle olacak değil mi? Y eşittir sinüs k çarpı 1 eksi kosinüs k. X gördüğüm yere ne yazacağım burada? AK yazacağım. Eksi 'yi dağıtalım şuraya. Burası eksi AK artı A sinüs K şeklini almış oldu. Artı burada neyi var bir de? A çarpı 1 eksi kosinüs K'sı var. Şimdi şu ikisi birbirlerini götürecekler. Buradan ne elde edeceğiz? Y eşittir A sinüs kare K kalacak. Çünkü buradan çarpım durumunda bakarsak burası A kare A sinüs kare olacak. 1 eksi kosinüs K oldu. Şimdi getirip ben buna ne ekleyeceğim? 1 eksi kosinüs K'yı eklemem gerekiyor. Yapayım. Payda eşitlemem gerekmiyor mu onun içinde? O zaman ben burayı ne yapacağım? Bir 1 eksi kosinüs K ile çarpacağım, böleceğim. O zaman burası benim için A sinüs kare K artı A çarpı 1 eksi kosinüs K'nın karesi bölü 1 eksi kosinüs K şeklini almış oldu burası da bakarsam. Şimdi şuradaki kareyi açalım. Burası aynen dursun. Burası A çarpı birincinin karesi 1. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ne olacak? İkincinin karesi olacak. Şimdi onu da dağıtırsak güzel bir şey elde etmek üzereyiz. Y eşittir A sinüs kare K. A ile çarptım. Buraya ne geldi? A kosinüs kare K artı A eksi ne oldu burası? 2A kosinüs K şeklinde olmuş oldu. Burası için de bakarsam 1 eksi kosinüs K olmaya devam etti. Şimdi burasını top A parantezinde alırsam sin kare K artı kos kare K yapmaz mı? Onun da neye eşit olduğunu biliyorum. 1'e eşit olduğunu biliyorum. O zaman buradan bir A geldi. Buradan da bir A geldi. 2A olmadı mı burası? 2A eksi 2A kosinüs K şeklini aldı. Burada da 1 eksi kosinüs K var. Burayı da getirip 2A parantezine alın. Burası 1 eksi kosinüs K bölü ne olmuş oldu? 1 eksi kosinüs K şekline geldi. Buraları da sadeleştirdiğimiz zaman 2A'dan geçti. Peki ya burası 0 eşitse, yani 1 eksi kosinüs K eşittir 0 ise 0'a bölemem çünkü öyle bir durumda. Bu durumda şöyle bir şey olması gerekiyor. K'ların 2n pi'ler olması gerekiyor. Yani şu grafiklerde böyle zıpladığı noktalar var ya, o uç noktalar olması gerekiyor. Zaten bu noktalar için herhangi bir şey söyleyemiyorduk. Bu durumda benim teğetim nereden geçti? Buradaki AK virgül 2A'dan geçti.
Şimdi benim göstermem gereken ne kaldı? Normal doğrum. Normal doğrusu da uzak niye yazdım bilmiyorum. Neyse, doğrusu da AK virgül sıfırdan geçer mi? Bunu gösterdiğim andan itibaren yine işlemim bitti. Şimdi yapmam gereken ne kaldı? İki yıldızda x eşittir AK noktasına x eşittir AK dönüşümü yapalım. Yani dönüşüm değil aslında da o x gördüğümüz yere bunu koyacağız. Şimdi ben yıldız denkleminden yazmaya çalışırsam y dediğim şeyin şuna eşit olduğunu biliyorum. Buradaki kosinüs k eksi 1 bölü sinüs k çarpı x eksi a çarpı k eksi artı sinüs k eksi miydi aradaki işaret, bir bakayım tekrardan hata yapmamak adına. Burası nasılmış? İki yıldız denklemi eksi sinüs k'ymış. Burası o zaman eksi olacak. Eksi sinüs k artı ne olduğunu biliyorum burada. A çarpı 1 eksi kosinüs k olduğunu biliyorum. Şimdi getirip burada x gördüğüm yere AK yazacaktım. Bunu da yazdıktan sonra yine bu AK'ların birbirlerini götürdüğü belli oluyor. Y eşittir kosinüs k eksi 1 bölü sinüs k çarpı burası ne olacak benim için? A sinüs k artı a çarpı 1 eksi kosinüs k halini almış oldu. Şunlar ikisi birbirlerini götürdüler mi? Peki orası sıfıra eşitse böyle bir şey diyebilir miyiz? Sıfır olması için sinüs k'ların sıfır noktasında olması gerekiyor veya pi noktasında olması gerekiyor. O noktalarda yine zıplama yaptığı noktalardan bir tanesi. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız burada. Burası a çarpı kosinüs k eksi 1 halini alacak. Burası da sizin için a çarpı 1 eksi kosinüs k olduğunu göreceksiniz. Burayı da dağıtırsak a kosinüs k eksi a, diğerini dağıtalım. A eksi kosinüs k şeklinde oluyor. Artı eksi artı eksi birbirlerini götürüyor. A'sı var tabi burada. 0 olmuş oluyor. Yani normal içinde şunu söyleyebiliyoruz. Buradaki AK virgül sıfırdan geçti. Bu durumda ne yapmış olduk? Biz teoremin bize iddia ettiği şeyi göstermiş olduk. Gerçekten de bakarsak buradaki teğet ve normal doğruları için teğetin en üst noktadan, bunun ise en alttan geçtiğini söyleyebiliriz. Burada ben niye K aldım? Benim noktamı ben K'lardan doğurtmuştum. Yani K'ya bağlıydı buralar için. Buralarda böyle K'ya bağlı olacaklar. T dediğim genel anlamda parametreye bağlı olsun. Sabit bir nokta aldığım an buradaki K gibi sabit bir sayıya bağlamam gerekmişti.